Selamun aleyküm birader.
Selam abi.
Buralarda yakınlarda market var mı?
Abi vallahi çok yakınlarda yok. Giden yolda biraz karışık.
Hadi ya. Öyle mi?
Araban da güzelmiş bu arada. Kaç basıyor abi?
Eyvallah. iki yüz altmış basıyor.
Ay.
E gel atla o zaman. Ben seni geri bırakırım.
Olur. Abi çekirdek yer misin? Senin ağzına layık değil ama.
Yok, teşekkür ederim.
Abi senin şu saatli kolunun göründüğü bir tane story çekebilir miyim?
Tamam, çek.
Abi bak dikkatli ol, bu karı kız var ya, hepsi paramızı yemeye çalışıyorlar.
<laughs> Benimkini yiyebilirler. Lüks arabaları seviyorsun galiba. İstersen bizim şirkette sana iyi bir iş ayarlayalım.
Yok abi, ben çalışmayı sevmiyorum.
E, çalışmadan nasıl para harcayacaksın?
Ben para harcamayı da sevmiyorum.
E, ne seviyorsun?
Böyle param var gibi gözükmeyi seviyorum.
Sağ ol kardeşim.
Abi istersen ben sana numaramı vereyim, dursun sende.
Ben buraya çok sık uğramıyorum.
Gidiyorum o zaman ben.
Allah'a emanet ol.
Bir isteğin var mı?
Canının sağlığı.
İstersen kalırım.
Yok.